Merhaba arkadaşlar, bugün de güzel bir manzaradan sesleniyorum. Borsada başarılı bir trader olmak istiyorsanız önce kazanç değil kayıpları yönetmeyi öğrenmelisiniz. Risk yönetimi bu oyunun kalbidir. Unutmayın ki karınız borsa tarafından belirlenir ama zararınızı siz belirlersiniz. Ne kadar zarar yapacaksınız, işlem başı riskiniz nedir? Bunu siz belirlersiniz. İşleme girdiğinizde kazanç sizin kontrolünüzde değildir. Bunu borsa karar verir. Yani nereye gideceği borsa tarafından belirlenir. Ama nerede çıkacağınızı, zararınızı, sınırınızı tamamen siz belirlersiniz. Bu tamamen sizin elinizdedir. Profesyonel bir işlem yapmak istiyorsanız yapmanız gereken kendi karar verebileceğiniz şeylere kendiniz karar verip borsanın yapacağı şeylere de karar vermeye çalışmamak, stop loss'u taşımaktır. Zararı baştan belirlenmiş bir noktada durdurmak en önemli konudur. Yani stop loss'unuzu hiçbir zaman değiştirmeyin. Bu sermayenizi korumanızı ve daha uzun borsada kalmanızı ve öğrenme sürenizi de tabii daha geniş alana yaymanızı sağlar. Küçük kayıplar büyük kayıplar gibi sizi bir anda bitirmez ve borsa maceranızda, borsa öğrenme yolunuzda size yardımcı olur. Riskinizi her zaman sınırlayın. Karınıza siz karar veremezsiniz. Fakat ne kadar risk aldığınıza siz karar verirsiniz. Stop loss'unuzu nereye koyduğunuzu, ne kadar zararınız olacağını hepsine kendiniz karar verebilirsiniz.
General City Commercial.
Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar.
Train around 700,000 individuals and designed a mid-class.
Aşağıda da eğlence var. Görüşmek üzere.